Merhaba arkadaşlar, ben yapıyoruz arkadaşlar bugün Hamsi ile M B sıfır sıfır dokuz V S atıyor arkadaşlar. E, Ramiz de Hamsi aynı hesaplı olduğu için e, yani eğer biri e, M B öldürürse Mert diye görünecek adı, yani ondan dolayı sorun olmasın. Hemen V S'ye geçin, ben buradan izlemeye geçeyim, başlatmayın hemen.
Bir şey soracağım. Mini var mı?
Sor. Ne? Yok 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 yok.
Mini shield var mı? Bu abi pam ya maviler bu pam.
Tamam, başlayabilirsiniz, başlayabilirsiniz. Mor pampa ve yer, evet aynı. üç olan kazanır.
Evet tamam.
İyi olan kazansın. Benim tuttuğum biri yok.
Hadi bil. İyi olan kazansın abi.
Başla. Hadi let's go. Hmm.
Arkadaşlar.
Şu an Hamsi'de Embil yukarı çıkmaya çalışıyor. Embil'den bir atak. Hamsi kendini boksüyor. Kapatıyor.
<laughs>
<laughs> Oy.
Of çok iyi değil miyiz?
Embil şu an ayda. Aynen. Hamsi'ye çıkmaya zorluyor. Sonra bayağı alacak. Embil orada açık alay arar galiba.
Embil nerede be? Ha.
Embil yukarı çıkmaya çalışıyor. Bakalım kim alacak? Oy! Bir çatı, efsane bir çatı. Edit yüz on dokuz. Embil yüz kırk vurdu. Hamsi kazanıyor.
Hayır. Nasıl?
bir sıfır. üç olan kazanıyor.
Hayır. Ben vurdum. Yemedim ya. Ben vurdum önce ya.
Görürsünüz arkadaşlar.
Hmm.
Embil abi de ben iyi oynarken iyi.
Nice.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi M bir Cam'deyik. M bir Cam'e geçtik.
YouTube YouTube
Şu an bir sıfır Hamsi önde. Bu arada YouTube'da YouTube Fortnite Hamsi, aynen abone olmayı unutmayın.
akşam
Instagram Fortnite, Instagram'da hamsi nokta nan.
ne kadar gen
Ona da takip etmeyi unutmayın. E, Ramiz'in de Instagram'ını takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Embil'in arkadaşlar. Embil'in Instagram'ı
M B senin Instagram'ın adı neydi?
Embil'in tipi gözükecek ama. Embil ister mi tipini?
Instagram'da tipi var mı?
Ne diyor?
Embil'in Instagram'da evet p p p profil fotoğrafı var mı? Arkadaşlar şimdi hazır mısınız? Göklerde kartal gibiydim derim ben bu vuruşa. Yok aşağı
M B aşağı düştü. Box at. Oy uçuş.
Göklerde kartal gibiydim.
Ya korkarım üstümden gelirken iki yüz yiyeceğim diye az
Bu arada arkadaşlar söylediğim gibi bir sıfır Hamsi önde. Oy üç yüz altmış atar. M B üç yüz altmış attı.
bok. Ben triple S
Oy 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 oy. Oy. O kadar hızlı üç yüz altmış atıyor ki görünmüyordu.
<laughs> Embil kopa geldi antrenmandaki gibi.
Çocuğa bak ya.
Oy.
<laughs> Yaparım ki Embil'i yakalayayım. Oy Embil beni zeminledi hoppa böyle.
Of abi gol.
A few moments later.
Oh.
Hayır.
Hamsi iki sıfırın arkadaşlar. Üçüncü vesaya geçelim bakalım. Bundan sonra da box P V P onda da üç olan kazanır. Hadi bakalım.
Ben G P S'le de beslemek isterim ama G P S bu da başka bir video olsun o zaman. G P S'ü tokatlarım ben de. Hüsnü videosunda.
Ben de çayımı içeyim.
Of çekti. Puro. Ben çay içmedim ya.
Bunlar. İç çay. Çay içse produr.
Abi bizim bizimkiler çay demlemedi ya.
Böyle Aycitim diye takım açayım.
Çay videosu. Çay videosu.
Pro olur. Çaycı şeyi, edit mapı.
<laughs> O çok mantıklı. Evet görüyorsunuz arkadaşlar.
Ömrü şu an verdiğinde hayda. Ve Yıldız Hamsi. Pickaxe mi geliyor? Oh my god.
Burada pickaxe, pickaxe.
Arkamda M bir arkasında. M bir elli vurdu. Pickaxe atıyor. M bir biraz daha vurdu. Shield M bir alıyor arkadaşlar. M
Ya. Ya işte bak laf da söyler ya.
Eee biz de böyle.
Arkadaşlar Fortnite'tan unutmayın.
M bir şu an çok ayda. Üstüne.
Uçke. Bak Night.
Kıpış.
Ucu game, ucu game, ucu game, ucu game.
M bir şu an ayı kıpış diyor. Haydi M bir. <coughs> Ölüyor.
Helal be.
Oy M bir arkadan geldi, vuramadı. Hamsi şu an ayda.
Abi arkadan ayıp olur ama yani. M B arkadan ayıp olur.
Kıpış kıpış.
Devastation.
Kıbrıslı Bambiler oynar.
Ya. Kıbrıslı bambileri de ayıp oluruz. Arkadan
Kıbrıslı Bambiler ama Kıbrıslı değil, Bambi değiller. Yani pro.
arka artık bambi değilim. Ya bir M B'ler de yemin ederim tilt oldum.
Kıbrıs Bambiler M bir dokuz tokatlıyor ama onlar Kıbrıslı Bambi değil, onlar Kıbrıslı pro.
Ya sen Ahmet demişsin. Bak aldım, bak aldım.
Göklerde kartal gibi.
otuz üç.
Uy. Uy. M bir açtı. elli. elli açtı. Uy. Hamsi üç bir kazanıyor.
Hayır.
Kıbrıslı, Kıbrıslı Bambiler kazanıyor.
otuz üç yedi ama da.
iki yüz vuruyor. Hemen arkadaşlar Box P V P'ye geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Box P V P'ye geldik, yani Clicks'e.
Hiç.
Ee, Kıbrıslı Bambi'leri M bir Clicks'te ilk maçı e, Kıbrıslı Bambi'ye <laughs> Kıbrıslı Bambi aldı. Eğer, eğer bunu da Kıbrıslı Bambi alırsa e, Hamsi e, kazanmış olur ikisinde. Oy!
üç olan kazandı arkadaşlar. Ee, şu an Hamsi box e, build fight aldı.
Az önceki
Eğer bunu da alırsa kazanıyor. Eğer Emil alırsa bu da berabere gidiyor arkadaşlar. Emil bence box fight'ta iddialı ama bilmem yani.
az önce bile öldürdüm arkadaşlar. Özsu abimiz, arka a, abimiz, e, a, Ahmet abi.
Ya bir pickaxe görelim ya. Bir pickaxe görmedik.
Ya. M B Shield crack olsun bir daha ben onu pickaxe'leyeceğim.
Uy, Kıbrıslı Bambiler Pro. Kıbrıslı Bambiler Kıbrıslı Pro'lara mı dönüşüyordu? Çaycı haber.
Abi dönüşüm videosu.
Evet arkadaşlar, Kıbrıslı Bambiler dönüşüm videosu isterseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
M B'le bak
Ee, bir Kıbrıslı Bambi'nin Pro. Kıbrıslı pardon arkadaşlar, Discord'a gelmeyi unutmayın. Discord G P Shop. Açıklamaları koyacağım. Oy, oy, pickaxe mi gördük? Pickaxe mi gördük? Oy, oy, oy. Oy, pickaxe, pickaxe, pickaxe.
Hayır.
Bu G P şimdi.
Kıbrıslı Pro'lar, Kıbrıslı Bambiler artık Kıbrıslı Pro'ya mı dönüşüyor?
Kaç kaç?
Pickaxe mi attı o?
Kaç kaç?
bir sıfır.
bir sıfır e, Kıbrıslı Bambi'nin hamsi.
Bir dakika.
Kıbrıslı Pro daha doğrusu oldu.
M B
Ya iki olan mı kazansın?
Ramiz
Yoksa iki olan kazansın.
hem de olmasını istemezsin. iki.
Oy! Koş koş otuz.
Şimdi bu bana Kıbrıslı Bambiler diyene gelecek.
Bu arada arkadaşlar Kıbrıs'ta iki Bambi'nin yapmasını istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Aynı bilgisayarda oynadık. Yani içinden sonra hani ben de ama hatırlarım. Çünkü onlar Kıbrıs'ı.
Abi, arkadaşlar biz fakirik.
Babi.
E, G P S'siz gibi zengin değilik. Onu da söylemem gerek.
Ya yalan söyleme, yalan söyleme, ha ha yalan söyleme.
Neyim var be benim?
İnandım. Hayır.
Hayır.
iki sıfır. Hamsi kazanıyor arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Kaçta biter?
Eğer beğendiyseniz iki sıfır ikide bitirdik, kazandık.
Merkez Türk olsaydım o zaman. Bir.
İkide bitirdi.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Tam üçte bitirdi be.
Eğer beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.